Çarşamba günü ikindi namazına yakın saatleri, dakikaları değerlendirmek lazım. Neden? Cabir İbni Abdullah radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Peygamberimiz diyor bir gün e, Medine'de Fetih Mescidinde, o e, Hendek Harbi'nin yapıldığı yerdeki en yüksek mescittir Fetih Mescidi. Orada üç gün pazartesi, salı ve çarşamba günü dua etti. Çarşamba günü iki namaz, yani öğle ile ikindi arasında, özellikle ikindiye yakın saatlerde böyle Peygamberimiz çok dua etti ve o esnada diyor Resulullah'ın duası kabul oldu. Hani biliyorsun hendeklerin bu tarafında böyle ılıman bir rüzgar, karşı tarafta işte bir kasırga, bir rüzgar, o perişan etti gitti onları falan biliyorsun. Hadiseye girmiyorum konu dağılmasın diye. O Hendek Muharebesi, onu ayrıca başka bir derste işleriz. Ama orada Resulü Zişan'ın bir duası kabul oldu. O zaman diyor